Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'e sekiz iki yenilerek futbol tarihinin en büyük hezimetlerinden birini yaşayan Barcelona'da Messi depremi sürüyor. Kulübüne ayrılmak istediğini ileten ve antrenmanlara katılmayan Messi'nin Barcelona'yla resmi olarak yollarını ayırmasına artık kesin gözüyle bakılıyor. otuz üç yaşındaki yıldız ismin ayrılık iddiaları gündeme geldiği ilk günlerde oyuncuyla Inter, Juventus ve Manchester United'ın ilgilendiği öne sürülmüştü. Ancak yaşanan son gelişmelerle artık tek bir ciddi aday var, o da Manchester City. Daily Record'un haberine göre Messi, Manchester City'nin futbol faaliyetlerini yürüten City Football Group adlı şirketle yedi yüz milyon euro karşılığında beş yıllık dev bir anlaşma sağladı. Arjantinli Yıldız'ın ilk üç sene Manchester City'de oynayacağı ve ardından iki sene şirketin A B D'deki franchise olan New York City'ye transfer olarak kariyerine A B D'de devam edeceği kaydedildi. Bu anlaşma resmiyete döküldüğü takdirde Arjantinli Yıldız spor tarihinin en yüksek ücret kazanan sporcusu olacak. Yıldız ismi ayrıca City Football Group şirketinin hisselerinin bir bölümü de verilecek. altı kez Ballon d'Or sahibi olan oyuncunun babası ve aynı zamanda menajeri olan Jorge Messi de BARCELONA ile ayrılık görüşmelerine resmen başladı. Katalan ekibi efsane oyuncusuna iki yıllık sözleşme getirme planı yapmıştı ancak bu haberden önce de Messi'nin Barça'dan ayrılacağına kesin gözüyle bakılıyordu. Öte yandan İspanya La Liga kurumu Messi'nin sözleşmesini tek taraflı feshedip Barcelona'dan ayrılması durumunda yedi yüz milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemek zorunda olduğunu açıkladı. La Liga, Messi'nin söz konusu serbest kalma bedelini ödememesi halinde başka bir ligde oynamak için gerekli olan geçiş belgesini vermeyeceğini duyurdu. BARCELONA, Messi'nin ücretsiz ayrılmasına olanak sağlayan maddenin otuz Haziran'da sona erdiğini iddia etse de Messi tarafı ise pandemi kaynaklı bu zaman diliminin uzadığını söylüyor. Messi'nin babası Jorge Messi'nin bu akşam BARCELONA Başkanı Bartomeu'yla bir araya gelmesi beklenirken önümüzdeki kırk sekiz saatin oldukça kritik olduğu belirtildi. Ayrıca Jorge'nin dostane bir ayrılık için pazarlık yapmak istediği ancak BARCELONA tarafının Arjantinli Yıldız için iki yıllık yeni bir teklif sunacağı iddia edildi. Manchester City Sportif Direktörü Txiki Begiristain'ın da Messi ile görüşmek üzere BARCELONA şehrinde olduğu biliniyor.